İzleyenler büyük bir heyecanla gelecek bölümü beklemeye başlıyor diyebiliriz. Gelelim gelecek hafta bizleri neler bekliyor? Ertan, Hidayet'in çocuklarını Asya konusunda ikna etmeye çalışırken Asya evden ne çalabileceğini ve mal varlığının peşinde olmaya devam edecek. Asya ile Ertan her ne kadar birbirine güvenmese de aralarındaki bağ aşka dönüşecek. Her sahnesiyle şaşırtan, bize ters köşe hikayesini yansıtan ve izleyicileri bekliyor olacak. Ertan, Asya'nın evde çalışan Neslihan ile tanıştığını fark edip şüphelenirken, Asya kendini kurtarmak için evdeki değerli şeyleri gözlemlemeye devam edecek. Asya'nın bu planları izleyiciyi derinlemesine düşünmeye zorlayan bir gerilim yaratmaya devam edecek. Hikayenin en çarpıcı anlarından biri, Hidayet'in evinin bodrumunda kilitli olan kanlı dondurucudan çıkan şey olmuştur. Bu sır Ertan'ın istemediği bir olaya sürükleyecek. Asya ve Ertan giderek daha büyük bir tehlikenin içinde birbirlerine yakınlaşırken bodrumdaki sırrın ne olduğu büyük bir merak konusu. Hikayenin bir diğer sürprizi Hidayet'in kapısına gelen Taha olacak. Bu ziyaret Asya'yı panikletirken Ertan'ın Asya'ya söylediği evde bir şey var cümlesi izleyicileri yeni bölümde neler olacağını ekranlara kilitlemişti. Daha fazla meraklandırmıştı. Ertan ve Asya'nın oynadığı oyunda Hidayet Bakizade'nin yıllardır ortada gözükmeyen kızını bulmuş gibi göstermeye devam edecek. Hidayet'in kızı olarak ortaya çıkan Asya, planlanan oyunun gidişatına göre ilerlese de bilmedikleri bazı gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacak. Ertan'ın yanında avukatlık yapan Emir, Asya'nın Bakizadelere çalıştığını Eyüp'e söyleyecek. Eyüp daha fazla Asya'nın üzerine gelmeye devam edecek. Sizler de gelecek bölümde neler bekliyor bizleri diye merak ediyorsanız bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Sahtekarlar yüzleri maske, yalanın hükmü dönüyor sahne.